Hadiseye bakınız. Tipik bir hadise, çok ender bulunan bir hadise. Uhud Savaşı'nın önünde geldi, ya Muhammed dedi. Ben senin hakta olduğuna inanıyorum, haklı tarafta savaşıyorsun, seninle beraber savaşacağım dedi. Yahudileşme temayülünde bunun hikayesi var. Efendim, savaştı, Muhayrık el-Yahudi diye geçer kaynaklarda ismi. Bu bir Yahudi zengini ve hahamıdır aynı zamanda. Adam savaştı ve Uhud'da da öldü, iyi mi? Efendimiz ne yaptı? Uhud şehitlerinin içine defnettirmedi. Dışına da ettirmedi. Kenarına ettirdi. Ve onun için o Yahudilerin en hayırlısıdır buyurdu. Olay sahih. Şimdi İbn Sa'd ve Sira, İbn Hişam'ın, İbn İshak'ın Sirasına bakıyoruz. Olay aynı olay. Fakat ikisi de olayı farklı değerlendiriyor. Biri diyor ki وَهُوَ أَسْلَمَ عِنْدَ مَوْتِهِ. Ölümü sırasında o Müslüman olmuştu diyor. Öbürü de diyor ki وَهُوَ عَلَى دِينِهِ عِنْدَ مَوْتِهِ. O ölümü sırasında kendi dini üzereydi diyor. Şimdi kafaları karışık. İçinden çıkamamışlar işin. Dolayısıyla yani Efendimiz Uhud şehitlerinin bir kenarına gömdürmüşse herhalde Müslüman olmuş olmalı. Niye Müslüman olsaydı Uhud şehitlerinin içine gömdürürdü. O Yahudilerin en hayırlısı demezdi. Bakınız Efendimiz'e, iyisini kötüsünden nasıl seçip ayırıyor. Yahudiler şöyle, yok efendim yapmayın. İyisi var. İyisi var. Avrupalılar şöyle, yapmayın. İyisi var. Kayserililer şöyle, yapmayın, iyisi var ya. Karadenizler şöyle, yapmayın, iyisi var. Kürtler şöyle, yapmayın. Allah razı olmaz. Yani hiçbir kavim, hiçbir kitle, hiçbir kesim, hiçbir şey, toptancı, süpürücü yaklaşım iyi değil. Mahcup eder adamı. Hatta bırakın öyle toptancıyı, bir insanı dahi Hazreti İsa köpek leşinin yanından havarileriyle geçiyormuş. Onlar püf falan yaparken, burunlarını tutarken ne güzel dişleri var demiş. Köpek leşindeki güzel dişi görebilmek, böyle bir göze sahip olmak. Böyle bir göze sahip. Ya Rabbi bize o gözü ver. Bu önemli. O zaman haksızlık etmezsiniz işte. O zaman Allah'ın gör dediği yerden bakarsınız. Ve güzeli görürsünüz. Öyle demiyor mu Kur'an? Leysu sevâen min ehlil kitab. Ehli kitabın hepsi bir değildir. Hadi buyurun. Onlar içinde öyleleri var ki emanet etsen bir parayı getirir sana kuruşuna kadar öder. Öyleler de var ki başucunda dikilsen dahi sana getirip vermez.
Ne güzel ayıklıyor, ne güzel ayırt ediyor Kur'an'ımız. Onun için vahyin inşa ettiği akıl mümeyyiz akıldır. Seçip ayıran akıl. Biz de seçip ayıralım. Yani Fazlur Rahman üzerinden bunları bana söyleme fırsatı verdiği için kardeşime teşekkür ederim.